Bu oda arkadaşın kim böyle? Pembiş pembiş.
Ne bileyim kokoşun biri işte herhalde. Ses var mı abinden?
Kapalı. Kusa gitti o bence. Şule arıyor. Efendim Şule abla. Tamam ağlama. Tamam. Haber vereceğim ben sana. Tamam ablacığım. Tamam.
Bir ateş mağduru daha.
Ne alaka?
Abin Yıldız meselesinden dolayı kayıp kaç gündür. Bilmiyor muyum sanki ben?
Ateş ne yapsın? Ailesini birleştirmeye çalışıyor.
Hı, birleştirsin.
O ne demek ya? Şş, sana diyorum. O ne demek Aslı?
Ateş burnunun ucunu bile göremeyen biri. Oraya koşturuyor, burası yıkılıyor, buraya koşturuyor, orası yıkılıyor.
Babası be. Ne yapsın çocuk?
Azıcık aklı varsa babasının ne mal olduğunu görsün.
Babasının ne malı olduğunu herkes biliyor da çocuk ne yapsın? Sokağa mı atsın?
Ateş, bak bu anlatacaklarım.
Ateş. Ne haber oğlum? Annen yemeğe çağırdı da.
Yemeğe mi çağırdın? Hadi canım.
Ha.
Sadece seni.
Evet.
E oluyor o zaman bu iş.
Ne haber Aslı? Ne oldu ya? Neyiniz var sizin?
İyiyiz baba, bir şey yok. Annem başka bir şey söyledi mi?
Yok sadece gel dedi de gerçekten hani. Bir sıkıntın var.
Allah Allah. Baba bir şey yok.
İyi peki öyle olsun. Ben geçiyorum içeri. Sen geliyor musun?
Ben bir...
Hadi git sen.
İyi tamam o zaman. Tamam. Bir şey diyeceğim. Şu an çok heyecanlıyım ha.
Söyleyemedim. Öyle gidiyorlardı eve baba oğul. Arkalarından baktım. Diyemedim.
Ne diyorsun Aslı? Doğru düzgün anlat şu meseleyi.
Ateş'in babası annesini aldatıyor.
Ne? Sen nereden biliyorsun?
Gördüm.
Nerede? Kimle?
Gözde'yle.
Bu böyle olmaz. Anlatacaksın.
Kolay mı? Koca aile, herkes üstüme gelecek.
Gelsinler ne olacak?
Ya inanmazlarsa bana, uyduruyor derlerse?
Ateş bilmez mi seni?
Sana aynısı olduğunda ne yapmıştın? Suya söyledin mi Cenk'i?
Aynı mevzu mu Aslı? Aile bu aile. Herkesin hayatı buna bağlı.
Biliyorum. Ateş beni affetmeyecek. Bu kadar zaman sustuğum için beni affetmeyecek.
Anlayacak. Kolay olmadığını merak etme.
Ya görüşmek istemezse bir daha benimle?
Kendi kaybeder Aslı. Bodrum'a gidiyoruz, bu işi çözüyoruz.
Aslıcığım.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ateş'e baktım da telefonu kapalı.
Hmm. Evet, Mert'ten aradı. Şarjı bitmiş. Ama geliyorum dedi. Gel içeride bekle istersen yavrum.
Tamam, olur.
Olur. Ha, çıkar, ben sana terlik veririm şimdi yavrum. Şöyle koyabilirsin.
Sonbahar oldu. Hava hala yanıyor be. Aslı, siz buralara mı taşındınız? Ne zaman gelsem bizim mahalledesin.
Denk geldik şansa.
Şansa.
Geçin oturun, ben size çay getireyim. Çay taze.
Benim bir işim var.
Ha canım?
Benim bir işim vardı, onu halledeyim hemen geleyim.
Tamam.
Benden korkuyor galiba.
Hadi Ateş gel artık.
Aslı. Çok özledim seni.
Sana ulaşamadım, burada bekleyeyim dedim.
E bizi niye beklemedin? Oldu mu çok geleli?
Oldu biraz.
Her şey üst üste geldi. Dedim ki yanımda keşke Aslı olsaydı. Suyun Amerika işi falan. Benim İstanbul'a gidişlerim gelişlerim. Parasız pulsuz. Rezalet. Neyse.
Amerika işi ne?
Anlatırım sonra ya, uzun hikaye. Saçma sapan şeyler işte. Beni boş ver, sen nasılsın, iyi misin?
Pek değilim.
Niye? Ne oldu? İzmir'de mi bir şey oldu? Biri bir şey mi yaptı ha? Ya da babanla mı bir sorun yaşadın? Ne yaptın? Ne oldu?
Ateş bak. Bilmen gereken şeyler var.
Ne o?
Ne oluyor ya?
Ne var lan?
Aslı atla arabaya.
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Abim acil seni çağırıyor.
Ne olmuş ki?
Bilmiyorum, Aslı'yı al gel dedi hadi.
Ne olmuş oğlum?
Ya tamam sen git. Ben sonra gelirim, bir şey konuşuyoruz.
Aslı, abimin sana ihtiyacı var. Beni öyle bir gönderdi ki inanamazsın.
Oğlum niye söylemiyorsun ne olduğunu? Söyle. Söyle.
Ya bilmiyorum işte. A- Aslı'yı almadan gelirsen sakın gelme dedi. Hadi Aslı.
Peki tamam.
Ben de geliyorum o zaman.
Ee, gelme.
Ne?
Niye lan?
Gelme. Ee, abimin özel bir işi. Kafamı kırar vallahi. Hem sen diyordun ya senin kafanı bir tek ben kırarım diye. Bu güzel kafayı sana saklayayım ha abicim. Hadi. Hadi Aslı, hadi. Söylemedin değil mi?
Tam söyleyecektim. Ne oluyor ya?
Oh, çok şükür.
Su Amerika'ya gidiyor.
Ateşin dediği o muymuş? Ee?
Kızın hayatı bu Aslı. Dünyanın en iyi okullarından birine kayıt yaptırma şansı var. Söylersek çarşı pazar karışır gitmez.
Anlamıyorum kelebek, ne ilgisi var ya?
Bu iş ortaya çıkarsa Su bırakamaz ailesini. Evde yangın var. Annesini, ateşi bırakıp gitmez. Bekleyelim sonra söyleyelim olur mu?
Ya gece ne diyordun, şimdi ne diyorsun? Bıktım ya, beni de manyak ettin. Bıktım.
Aslı nereye? Çok düşündüm Aslı. O adi babasının yüzünden kızın hayatı da berbat olacak.
Ateşin yüzüne bakamıyorum. Bu azabı çektirme bana daha fazla. Sen niye suyun gitmesini bu kadar istiyorsun?
Onun iyiliği için. Baktım internetten. Söylediği yer çok acayip bir yer.
Ama o giderse bir daha göremeyeceksin.
Olsun. Bugün otele geldi. Gözümün içine baktı. Kal deseydim kalacaktı.
Neden demedin?
Kal da bu bataklıkta yaşa çünkü ben seni görmek istiyorum mu deseydim. Böyle bencillik mi olur Aslı? Git hayatını kurtar dedim.
Ama kalmasını istiyorsun. İstiyorsun.
Ya ben suyu bir dakika görmesem özlüyorum.
Gerçekten özlüyor musun?
Yapacak bir şey yok.
Benim iyi kalpli kelebeğim.
Bekleyeceksin değil mi? Söylemeyeceksin. Hadi gel.